İle yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Bugünkü konumuz süt tüketimi. Malumunuz bazı üreticiler maalesef sütün ömrü daha uzun olsun diye içerisine çamaşır suyu koyduğu ortaya çıktı. Peki halkımız bu simsarlar hakkında neler düşünüyor? Yetkililer bu konuyla ilgili ne tür tedbirler almalı? Dilerseniz tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim e, süt tüketir misiniz?
Tüketiyorum.
Çiğ süt mü, endüstri süt mü?
Ve endüstri yani kendim evde mayalıyorum yoğurdumu falan.
Yani dışarıdan alıyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, peki duydunuz mu içine e, maalesef çamaşır suyu konuluyormuş.
Evet, yani açıklarda öyle bir şey olduğunu hani bilmiyordum da kapalı paket olanlarda duydum çamaşır suyu olduğunu.
E, bu daha çok e, sütün ömrünün uzaması için yapılıyormuş ama maalesef sağlıklı değil. E, peki sizce hangi süt daha sağlıklı? Yani endüstri sütü, marketten aldığınız süt mü yoksa?
Endüstri süt yani normalde bidonların içinde aldığımız kilo işi sütlerden.
Ama siz çiğ sütten bahsediyorsunuz. Yani hazır.
Evet, çiğ süt, evet, çiğ süt.
Ha anladım. E, yoğurt yapıyorsunuz haliyle bundan.
Evet, evet. Hiç hazır yoğurt kullanmıyorum. Evde mayalıyorum.
O zaman şöyle diyelim, bakın değerli izleyiciler, gerçekten e, markette aldığınız sütler elbette belki daha sağlıklı gibi gözükebilir ama bana sorarsanız e, ben şahsen çiğ süt tercih ediyorum. E, çünkü çiğ sütten çok daha güzel yoğurt e, elde edebiliyorsunuz. En azından daha sağlıklı. Ancak e, ağzımızın tadını kaçıran bazı kişiler oldu ki onlar da bu süt e, ömrünün uzaması için içine çamaşır suyu konulduğunu öğrendik. Maalesef ki bu doğru ama e, bu bizi acaba bundan alı mı koyacak? Bence alıkoymaması lazım. Burada vicdan devreye girmesi, girmesi lazım. Düne kadar süte su, e, su konulduğunu duyduk ama çamaşır suyunu konmasını da anlamak pek e, mümkün değil. E, yine de söyleyeyim, bana sorarsanız çiğ sütten vazgeçmem ama lütfen bu işi yapanlar özellikle biraz vicdanı elden bırakmayalım. Çünkü kul hakkı var, Allah muhafaza. E, bir insanın e, hayatıyla oynuyorsunuz. E, insanlar bu sütü alıp E, yoğurt yapıyorlar, çocuklarına yediriyorlar, sütü ısıtıp çocuklarına içiriyorlar. Lütfen bunu yapmayın. E, peki sizin bir mesajınız var mı efendim? Maalesef bunlar bizim sağlığımızla oynuyorlar.
Yani oynuyorlar, oynamasınlar. Kul hakkına giriyorlar. Bu dünyanın bir de ahireti var. Onu düşünsünler.
E, bunu e, düşün, düşünseler yapmazlar herhalde, değil mi efendim?
Yapmazlar. Zaten ülkemizde kul hakkını düşünen, manevi İslamiyet'i düşünen çok az kişi var.
Maalesef.
Yani herkes karını düşünüyor. Herkes kendi menfaatini düşünüyor. İslamiyet'i düşünen çok az insan kaldı.
Yani aslında amin amin, bu duaya amin denir ama gerçekten de öyle.
Yani Allah sonumuzu hayretsin.
Yani süte su koydunuz, hadi ona da eyvallah ama çamaşır suyu nedir Allah aşkına ya? Yani hanımefendi ifadesiyle kul hakkını bilseydiniz, e, Rabbimiz buyuruyor ki yani bunun belası var. Yani ya etmeyin. Kul hakkının belası var. Etmeyin, yapmayın. E, bunu sadece düşünürseniz hiçbir şeyde insanın hakkına girmezsiniz. Ona cesaret bile edemezsiniz. E, dünya sadece bu yaşadığımız dünyadan ibaret değil. Asıl dünya var. E, oradaki büyük hesaptan lütfen korkun. Korkun ki hiç kimsenin de canına e, bir şekilde zarar vermeyin efendim. Temennimiz o. Çok teşekkürler efendim.
Canına ve İslamiyet'e zarar vermesinler. Tek onu istiyoruz.
Amin, amin. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Efendim e, süt tüketiyor musunuz?
Evet, tüketiyorum.
Çiğ süt mü yoksa hazır süt mü?
Ee, genellikle mandıra sütü kullanıyorum.
Ee, Arnavutköy'üne gittiğimde oradan alıyorum.
Daha mı sağlıklı?
Yoğurt çalıyorum. Evet, daha sağlıklı. E, orada yine hayvanlar dışarıda yaylım yapıyor. Oradan alıyorum ama e, normal ben hazır süt kullanmıyorum.
Peki marketten aldığınız sütler veya yoğurtlar e, tatlı olmuyor mu, güzel olmuyor mu?
E, o onunla yani yoğurdu e, yoğurt çaldığım zaman onlardan alıyorum. Üç gün beş gün durduğu zaman bakıyorum ki bir şey yoğurt kovasına küf bağlamış. Evet, yani katkı şeyleri var, güvenmiyorum. Ta Arnavutköy'üne gidip oradan alıyorum.
Aslında bu önemli. Bakın değerli izleyiciler, e, şimdi tabii çiğ süt satanlar ne yapıyorlar? İçine çamaşır suyu koyuyorlar. Neden?
Evet.
Ömrü uzun olsun diye.
Evet, ömrü uzun olsun diye aynen.
Ama e, market sütlerinde de yani bu katkı maddeleri var mı? Elbette ki var. Ya, bu da mı çok sağlıklı değil? Ma- maalesef değil.
Değil, evet.
E, o yüzden biz her zaman çiğ sütü tercih ediyoruz.
Evet.
Peki siz çocuklarınıza yaptığınız sütten, yoğurttan yediriyor musunuz?
Hayır, ben ben yoğurdu kendim yaparım. O Arnavutköy'ünden mandıra yoğurdu alıyorum, sütü alıyorum. Evde çalıyorum, çocuklarıma yediriyorum.
Seviyorlar tabii.
Ee, seviyorlar da, eşki, eşkiyor o. O, o bir ay beklese yine hiçbir şey olmuyor. Kaymakıyla beraber duruyor. Hani ben oradan tercih ediyorum. Öbürünü asla kullanmıyorum çünkü doğru. Köyde de biz ineklerimiz var, e, mandıramız var. Yoğurdu çaldığımız zaman üç ay o yoğurt orada bekliyor. Asla küf bağlamaz ama bakkaldan aldığımız yoğurdu, marketten aldığım yoğurdu hemen küfleniyor. Üç günde, dört günde küfleniyor. Yemyeşil oluyor.
Peki efendim e, bu süte e, çamaşır suyu koyan kişilere bir mesajınız var mı efendim? Onlara neler söylersiniz?
Var tabii yani. Hani e, böyle insanların sağlığını e, tehlikeye atmasınlar. Bu bir büyük bir Allah katında zan, e, zan altında kalıyorlar. Bunun günahı çoktur. Bugün bu e, yerde yukarıda serbestlik, böyle para kazanacağım diye bizi insanlarımızı e, sağlık açılarını tehlikeye atıyorlarsa bunun vebali büyüktür. Cenab-ı Allah'a veremezler. Lütfen yapmasınlar. Bizim çoluğumuz, biz hadi biz neyse biz geçti ama çocuklarımız o mikropları, o şeyleri tez kapıyorlar. Yani ben o bakkal yoğurdu yedirdim çocuğuma, inan ki bilemedim küflü olduğunu. Çocuğumun bir hafta karnı ağrıdı, doktora götürdüm. Dedi ki küflü bir şey mi yedi çocuk? Dedim evet, yoğurt yedirdim, çarpaladım, ayranını içirdim. Herhalde ondan oldu.
Peki e, küçük hanım seviyor mu yoğurdu? Bir soralım. Yoğurt ve süt tüketir misin?
Evet.
Seviyor musun? Ey maşallah. Az önce bir tane e, genç çocuk vardı yanınızda. Ufak çocuk.
Orada gel.
<laughs> Gel bakalım.
Ali, Ali, Ali gelir misin?
Gel Ali gel. Gel. Gel bakalım.
Gel baba abi.
Evet e, değerli izleyiciler, e, şu anda bir aslan sütü içmiş e, bir delikanlı var. Ali'cim sen süt sever misin? İçer misin süt?
İçerim, seviyorum.
Yoğurt sever misin?
Evet.
Herhalde anneannen yapıyor sana bunlardan.
Yoğurt, yoğurt çalıyor anneannen.
Evet.
Onu yiyorsun, bakkal yoğurdunu yemiyorlar zaten.
Evet efendim bakın e, gerçekten önemli. Bakın bu çocuklara içine çamaşır suyu konmuş sütü veya yoğurdu nasıl yedirirsiniz ya Allah aşkına? Yani yazıktır, günahtır.
Yani aynen.
Etmeyin, yapmayın. Hani Allah'tan korkmuyorsunuz yani kuldan da mı utanmıyorsunuz? Üç kuruş fazla kazanacağım diye bunu yapmayın.
Aynen, aynen, aynen.
Ee, bugün bu çocukları tehdit ederseniz yarın da başkaları sizin çocukları tehdit eder. Yani bu dünyada yaptığınız her şey e, çıkar efendim.
Hatta içinde
O yüzden lütfen yapmayın.
ben o yoğurdu çalpaladım. Ee, o hazır yoğurtları inanın. Ee, onu e, bir tülbentten süzdüm. İnan ol içinde e, metal e, parlak parlak ufak ufak parçacık şeyler var içinde. Ama yani neden öyle yapıyorlar yani? Bizim ölümümüz Cenab-ı Allah'ın elinde, onların değil ki yani. Çok büyük vebal. Bu milletin günahını veremesinler. Bize bunu yapmasınlar. Bizim çocuklarımızın geleceğin, bunlar geleceğin aslanları. Hadi bizden tamam, bize tamam, amenna. Biz ne oldu olduk altmış yaşımıza ama bu çocuklar, bunlar nasıl yedireyim ben onu? Ta erinmiyorum, arabama biniyorum, gidiyorum oradan alıp geliyorum. Yoğurdumu çalıyorum, çocuklarım bir ay yoğurt görüyor yüzü.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.
Efendim e, ne tür süt tercih edersiniz? Hazır süt mü yoksa çiğ süt mü?
Çiğ sütü ben kullanıyorum genelde çünkü e, Çorlu'da sütçüm var benim güvendiğim, ondan alıyorum. Ama İstanbul'da tabii paket süt kullanıyorum.
Tabii e, dediniz ki güvendiğiniz için yani e, maalesef e, herkes güvenemiyor.
Tabii ki. Herkesten almıyorum.
Yani kimse kimseye güvenemiyor artık bu zamanda.
Aynen öyle.
E, ki bu anlamda süte maalesef çamaşır suyu konuluyormuş. Ömrü uzun olsun diye. Duydunuz mu efendim?
Hayır, duymadım. Çok şaşırdım. İnsan sağlığından resmen oyun oynuyorlar. Öyle bir şey.
Yani siz de e, çiğ sütü daha sağlıklı olması için alıyorsunuz normalde ama böyle bir şeyle karşılaşmadınız herhalde bugüne kadar.
Tabii ki, tabii ki. Hayır, Allah da göstermesin. Allah korusun. Hiç karşılaşmadım. İlk defa duyuyorum ve çok şaşırdım.
Maalesef ki doğru. E, o zaman insanlara bir mesajınız var mı? Nelere dikkat etsinler? Yani ulu orta herkesten alınmaması lazım bu sütün.
Tabii kesinlikle tek tavsiyem şu, yani gele, çocuklarımızın geleceği için lütfen sağlıklı, organik şeyler yiyip tüketelim. Ee, çok dikkat edelim evlatlarımıza, sağlığımıza. Biliyorsunuz ki hastalıklar çoğaldı, kanserler çoğaldı. Ee, adım başı her şey hastalık, para, her şeyi ticarete döktüler, paraya döktüler. Yani her şey bir ticaret değil. Allah korkusu olması lazım insanın içinde. Sağlıklı, hijyen, organik ürünler tavsiye ediyorum herkese.
E, zaten Allah korkusu olsaydı şu an biz bu soruyu sormazdık.
Ya aynen, aynen.
Maalesef ki maalesef insanlarımız.
Allah ıslah eylesin onları.
Amin.
Başka diyecek hiçbir şeyim yok ama yazıklar olsun diyorum. Onu yapana yazıklar olsun. Hiç mi kendi aileleri, bebeleri yok? Hiç mi onları düşünmeden bunu nasıl yapabiliyorlar? İlk defa duydum ve şok oldum.
E, kesinlikle öyle. Biz de mesela
Keşke hiç duymasaydım, siz de duymasaydınız, sormasaydınız da.
yani keşke böyle bir şey olmasaydı da böyle bir konuyu işlemeseydik.
Aynen, aynen, aynen.
Peki e, sizce çiğ süt daha mı sağlıklı yani market sütlerine göre?
Valla dediğim gibi her yerden ben almıyorum. Güvendiğim e, çiftliği olan bir arkadaşımız var Çorlu'da. Ondan alıyorum, çok memnunum yani. Onun için İstanbul'dakilerine bir şey diyemeyeceğim. Tabii ki paket ürünlerini kaliteli, onların T S damgalı olanlarını e, sağlık açısından biliyorsunuz ki tarihleri var, belgeleri var. Onları araştırmadan lütfen almasınlar. Lütfen.
Ki son zamanlarda insanlarımız biraz organik olan ürünlere yöneldi.
Evet.
E, bence bu süreçte daha dikkat etmek lazım.
Aynen.
E, bakın kıymetli izleyiciler, tabii sadece vatandaşın dikkati yetmiyor. Vatandaşın elinde bir laboratuvar yok.
Aynen.
E, nereden bilecek neyin nereden geldiğini, hasbelkader yüzüne bakıyor veya bir tavsiyeyle bu işi yapıyor, alıyor. Ama burada asıl e, bence büyük görev Tarım ve Orman Bakanlığı'na düşüyor. İl ve ilçelerdeki kaymakamlıklar veya ilgili kimler varsa lütfen bunu araştırsınlar veya bunlara bir güvenilir e, olduğuna dair bir sertifika verilsin.
Aynen.
Çünkü gün aşırı herkes e, sütçü oldu. Herkes ben çiğ süt e, satıyorum diyor. Bir bakıyorsunuz telefonunuza mesajlar geliyor. Ki telefonları da nereden buluyorlar onu anlamak da mümkün değil. Lütfen bakın, insan sağlığı bu. Hepimizin çocukları var. E, yani sağlık hepimize lazım. E, biraz insanlar fazla para kazanacak diye sağlığımızı da bu simsarlara teslim etmeyelim. Efendim onlara bir mesajınız var mı efendim? Mesela bu tür işleri yapan insanlara.
Vallahi yazıklar olsun diyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun. Bu kadar mı para göz olduk? Hiç mi Allah korkusu, din iman sevgisi içimizde kalmadı? Bizim de bebelerimiz var, benim de evlatlarım, benim de torunum var üç yaşında. Ben şimdi o üç yaşındaki çocuğu büyütürken nasıl el alemin çocuğunu alıp da verip ya da satabilirim ki? Hiç mi bunu düşünmüyorlar?
Peki yetkililere bir mesajınız var mı? Neler neler söylersiniz?
Yetkililerden sadece çok rica ediyorum, özellikle ve özellikle şu gıda ürünlerinde ne olursunuz yalvarıyorum size. Artık bırakın şu koltukları, seçimleri, biraz da gıdalarımıza bakın ki şu insanlık hastalıktan mahvoldu herkes. Biraz sağlıklı beslenelim lütfen.
O zaman şöyle de diyebiliriz kıymetli izleyiciler. Ee, bakın sevgili yetkililer, büyüklerimiz, lütfen bakın insanlar zaten zar zor üç kuruş beş kuruş para kazanıyorlar. Ve bu üç kuruş beş kuruşu da çoluk çocuğuna yedirirken aman daha sağlıklı olsun, güzel süt, gerçek süt içsin diye veya buna benzer gerçek sucuk yesin diye, gerçek ne bileyim peynir yesin diye e, hassasiyetle hareket ediyor. Daha çok para verip sağlıklı ürünler yemek istiyor. Ama buna rağmen eğer insanlar kalkıp bu garip gurebanın, insanların zengin de içinde yani fark eden bir şey yok. İnsanların hakkına girenlerin lütfen önüne set çekin, gereken tedbirleri alın. Çünkü vatandaşlar bu konuda son derece hassas. Ama elimizden gelen bir şey yok. Bizden uyarması, sizden gereğinin yapılması.
Bir de cezaların artırılırsa belki vazgeçerler diye düşünüyorum.
Yani
Yani ağır bir ceza versinler yetkililerimiz.
cezalar demek ki yet herhalde kurtarmıyor. Yani teşhir edilmesi lazım bence.
Tabii ki, tabii ki o şart zaten. Teşhir edelim, cezaları da arttıralım. Vatandaş görsün ki almasın. Öyle televizyonlarda görüyoruz, karalıyorlar ya da perde arkası gösteriyorlar. Olmuyor öyle. Direkt gösterin ki yani bilelim.
Mesela Ramazan aylarında herkes davul çalardı. Önüne gelen eline davul alırdı. Ama belediyeler ne yaptı? Dedi ki e, topladı hepsini, belli sertifikalar verdi. Bunlar bu şekilde olamaz mı yani?
Aynen. O şekilde olabilir. Çok iyi olabilir. Evet. Çok iyi.
Kesinlikle öyle. Efendim çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.
Çok sağ olun. Efendim süt sever misiniz?
Evet, severiz.
Tabii hepimiz severiz. Yoğurt da yeriz. Çok da güzel olur ama ee, birçok insan ya çiğ süt alıyor ya da marketten alıyor. Siz hangisini tercih edersiniz?
Ben e, genelde e, çiftliklerden e, getiren arkadaşlar var. Onlardan alıyoruz.
Güvendiğiniz için alıyorsunuz.
Aynen, güvendiğimiz için alıyoruz. Markette genelde alışveriş yapmıyorum ben şey süt şeyinden, süt mamullerini.
E, markettekiler daha mı e, soft? Yani beğenmiyor musunuz?
Ya beğenme değil de hani açıkçası sağlık açısından fazla güvenmediğim için. Bir de genelde hani doğulu olduğumuz için memleketten genelde istiyoruz. Oradan geliyor yani.
Tabii birçok ürün içinde koruyucu maddeler de var ama e, hazır çiğ, e, daha doğrusu çiğ süt satanların ömrü uzun olsun e, süte şey katıyorlar, ömrü uzun olsun diye. Çamaşır suyu. Duydunuz mu efendim bunu?
Öyle bir şey duymadım maalesef. Yani var mı öyle bir şey?
Maalesef ki var e, ki birçoğumuz da çiğ süt tüketiyoruz ama insanlar bunu satarken maalesef ömrü uzun olsun diye çamaşır suyu koyuyor. Bu tespit edildi yani. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani ne diyeyim yani Allah'a havale ediyoruz. Yani yapılmaması gereken bir şey. Maalesef artık e, günümüze baktığımız zaman çoğu şeylerde böyle e, şey yapıyorlar yani madde olarak katıyorlar yani.
Kesinlikle öyle. Bakın kıymetli izleyiciler, yani e, şeytani bir akıl olması lazım.
Allah nasip.
Yani ki Allah aşkına düşünün, sütçü olduğunuzu düşünün. Bu süt bozulmasın diye ne yapabilirim diye dertlendiniz. Yani çamaşır suyu aklınıza nereden geldi? Yani bu da hep apayrı bir durum aslında. Bunu bilmek için de bir kimyager olmak lazım ama insanlar üç kuruş fazla kazanayım, vatandaşın sağlığı bana, bana ne deyip maalesef akla zarar birçok yöntem buluyorlar. Evet belki sütün, e, sütün ömrünü uzatıyorsunuz ama insanın ömründen çalıyorsunuz. Bu da hırsızlığın en alasıdır. Peki bunlara bir mesajınız var mı efendim?
Yani Allah'a havale ediyoruz. E, yapılmaması gereken bir şey. İnsanlık açısından, e, sağlık açısından. Yani ne, ne diyeyim yani yapanlara Allah Allah'ım ıslah etsin diyeyim, ne diyeyimse yani artık yapacak diyecek bir şey yok maalesef.
Evet, çok teşekkürler efendim.
Sağ olun, iyi günler. Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun. Efendim e, süt tüketir misiniz?
Tabii ki.
Hazır süt mü, çiğ süt mü?
Yok yok ben e, hazır almıyorum. Marketten almıyorum.
Peki e, çiğ süte çamaşır suyu konulduğunu söylesem inanır mısınız?
Ya olur mu öyle şey?
Vallahi olur mu öyle şey ama oldu maalesef. İnsanlar sütün ömrü uzun olsun diye, raf ömrü uzun olsun diye çamaşır suyu koymuşlar.
Hı hı.
Maalesef bu doğru.
Sütün içine.
Evet.
Ay nasıl ya, korkmuyorlar mı?
Korksalar bunu yapmazlardı.
Allah'tan korkmuyorlar mı? Baksana korona bastı her tarafı. İnsanlar biraz imana gelsinler ya. Allah'tan korksunlar biraz.
Ee, işte, e, güzel bir soru değerli izleyiciler.
Peki nereden belli olacak?
Nereden bileceğiz diyor bakın hanımefendi.
Markası ne? Markası ne sütün biliyor musunuz?
Yani markası yok yani adam sütçü kapınıza getiriyor.
Yani aldığın
Yok yok ben öyle tanınmadığım yerden almam.
Ama nasıl bileceğiz? Nasıl bileceğiz?
Aslında değerli izleyiciler soru bu. Biz nereden bileceğiz? Yani işte biz bunu bilemeyiz, bilmek zorunda da değiliz yani. Nereden bileceğiz? Vatandaş bunu nereden bilsin? Ama bunu bilmesi gerekenler yetkililer. Bunları takip edecek. Artık bunlara sertifika mı verilir, eğitim mi verilir? Bunların yerleri sık sık denetilir mi? Veya herkese izin verilir veya verilmez mi? Bunlar sizin göreviniz ama bunun sorgulaması da bizim görevimiz. Vatandaşın sağlığını takip edeceğiz. Kimse kusura bakmasın. E, sütü çocuklar içiyor, kadınlar içiyor. Hatta hamile olan insanlar da bunu tüketiyorlar. Neden? İşte e, bu tür hastalıklarla e, karşılaşmamak için. Efendim peki sizin
Büyükşehir Belediyesi bakmıyor mu bunlara?
e, belediyeyle alakası yok efendim. Bunu herkes yapıyor maalesef. Peki sizin bu tür e, işler yapan insanlara bir mesajınız var mı? Vicdanen neler söylersiniz?
Evet, vicdanları olsun. Her şey para değil.
Siz neler söylersiniz?
Allah'tan korkuları olsa zaten yapmazlar.
Allah'tan korkusu oldu. Peki maalesef yok.
Tabii. Korksalar zaten yapmazlar. İki kuruş kazanmak için.
Peki e, yetkililere bir mesajınız var mı? Bunları ta- ne yapsınlar? Bunları nasıl takip etsinler?
Ya hangi birini takip edecekler ki? Yetkili ne yapsın? Evinde koyuyor, dışarı çıkarıyor. Birine baksa birine bakamıyor, öbürüne baksa öbürüne bakamıyor. Nasıl, kime yetişecek?
Kesinlikle öyle. Peki siz neler söylersiniz? Yani yetkililer ne yapsın bu konuda?
Bence de e, nezaret etsinler. Baksınlar yani. Bence de onların üstüne bir bakan bir hekim olması lazım. Dok- bir doktor e, şeyinden geçmesi lazım.
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle.
Öyle.
Ama geliyor Ömerli'den alıyor mesela, getiriyor, arabayla satıyor.
Evet doğru, maalesef öyle. Çok teşekkür ederiz. Efendim e, süt tüketir misiniz?
Efendim?
Süt. Tüketiyor musunuz?
Yok, çok değil.
Yoğurt tüketir misiniz?
Evet.
Peki e, tercih ederken hazır süt mü, çiğ süt mü alırsınız?
E, çiğ süt daha güzel tabii. Hazırdan.
E, tabii herkes bunu genelde tercih ediyor ama maalesef bazı simsarlar sütün ömrü uzun olsun diye içine çamaşır suyu koydu, ortaya çıktı. Bunu duydunuz mu?
Allah Allah, yo duymadım. E, hani ilaçladıklarını biliyordum da ama çamaşır suyu olduğunu hiç duymadım.
İşte o ilaç maalesef ki çamaşır suyu çıkıyor birçok yerde. Yani bunu yapanlara bir mesajınız var mı efendim?
Vallahi mesajım şöyledir, kul hakkına giriyorlar. Hadi bu dünyada geçirebildiler, ahirette ne yapacaklar? Çünkü bedene zarar veriyorlar. Allah muhafaza, hiç hakkımızı da helal etmiyoruz.
O zaman bu noktada bakın değerli izleyiciler, vatandaş hakkını helal etmiyor. Yani sütü bozuk olan insanı duyduk da sütü bir de çamaşır suyuyla bozanları da maalesef e, yeni duyduk.
Evet. Hiç hakkımızı helal etmiyoruz. Tam bir kul, kul hakkına giriyor.
Bakın vatandaşlar kul hakkına giriyor diyorlar.
Allah rızası için yapmayın.
Lütfen yapmayın. Gerçekten bu dünyanın bir de öteki dünyası var. Bu sütü herkes tüketiyor, çocuklar tüketiyor, hamileler tüketiyor. Tüketiyor, her tüketiyoruz yani genel olarak böyle. İnsanları da çiğ sütten lütfen tiksindirtmeyelim. Bugünkü konumuz aslında tabii e, insan sağlığıydı, haliyle de üzerinde durmaya çalıştık. Efendim yarın aynı saatte görüşene dek hoşça kalın.